Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Özdemir. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Biraz soluk soluğa kaldım, kusura bakmayın. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün Manisa Soma üç yüz bir Maden Şehitliği mezarlığına geldik. Ziyarete geldik. Fatiha, Üç Kulhu okumaya geldik, dua etmeye geldik. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Rabbim günahlarını affetsin arkadaşlar. Gencecik delikanlılar, filizler. Manisa'ya <clears throat> kayınçonun sünnetine gelmiştim. Manisa Soma'ya gelmişken Soma maden şehit, şehitlerine doğrayayım dedim. Bir dua edelim. <clears throat> Sabahın sekiz on beş arkadaşlar. Erken kalktık. Bursa'ya gitmeden önce köye uğrayacağız. Köyden sonra Bursa'ya gideceğiz. Onun için biraz erken çıkalım Soma'dan dedik. Gitmeden de maden şehitliğine uğramadan olmaz arkadaşlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Hepsi gencecik delikanlı. iki bin on dörtte oldu. on üç Mayıs iki bin on dört. <clears throat> Bunlar da e, arkadaşlar herhalde büyük ihtimal e, burada üç yüz bir tane mezar yok. Bunlar da <clears throat> köylere giden, mesela bizim e, Balıkesir Dursun Bey Çamarman'dan vardı. O mesela köye gömüldü. Onların anısına bunları koymuşlar arkadaşlar. İsimleri yazıyor. Mesela Ali Gül yirmi dokuz on iki bin dokuz yüz seksen bir doğumluymuş. Rabbim mekanını cennet eylesin. Ali Yanar yirmi on bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluymuş arkadaşlar. Bunlar <clears throat> memleketlerine giden cenazelerin anısına yapılmış bir e, anıt mezar gibi mezarlık dostlar. <clears throat> Manisa Soma. Burada da Bu da bir anıt herhalde arkadaşlar. Şehitlik anıtı. Onu da çekeyim gelmişken sizler için. <coughs> Burada ee, anne baba üzül, üzülme şeyini yapmışlar arkadaşlar. Şehitlerin, maden şehitlerin annesi babası temsilen yapılmış bir anıt. Bu da anne ve çocuklarıyla kocasını bekleyen bir aile için yapılmış. bin dokuz yüz doksan üçte e, benim dayım da madende vefat etti arkadaşlar. Hani üç dört kişi olunca şehit e, diye yaşanmadılar ama o da göçük altında kaldı maden şehit. Maden şehidi bin dokuz yüz doksan üçte Fikret Çelik, Dursun Bey, Hopanlar köyünden. Ben o zaman çocuktum. Yani dayım çok iyi bir niyetli insandı. Köye geldiğinde hep bize çerez getirirdi. Soma'dan geldiğinde. Evet arkadaşlar, ziyaretimizi tamamladık. Allah kabul etsin, dualarımızı ettik. Yola düşen mutlaka uğramalı arkadaşlar. Bir Fatiha, üç kulhu okumaya. Yolu Soma'dan geçen mutlaka uğraması gereken bir yer. Şöyle geri geri gideyim de görün arkadaşlar. Bugün hava açık. Erken saat olduğu için ondan kapalı gözüküyor arkadaşlar. Resimler de solmuş arkadaşlar. Yazılar da solmuş. iki bin on dörtten beri.
Evet, bir de şunlar var arkadaşlar. Bunları sonradan fark ettim. Kaskları. Kendi kaskları. Bir tanesinin kaskı. Maden şehidi. Ay arkadaşlar. Yani ben anlıyorum yani. Dayım da madende şehit olduğu için, yer altında kaldığı için bir avuç kömür için bir ömür verenlere arkadaşlar. Burası Soma mezarlığı. Soma Belediyesi'nin mezarlığıymış. Buraya şehitlik anıtı için güzel yer yapmışlar. Evet arkadaşlar, burada çekime son veriyorum. <clears throat> Bugün bu bölümde sizi <clears throat> biraz burada çekime son veriyorum arkadaşlar. Manisa Soma Maden Şehitliğine uğradık. Dualarımızı yaptık. Rabbim kabul eylesin. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Ailelerine sabır versin. Amasra Bartın'da olmuştu arkadaşlar. kırk bir tane maden şehidi. Rabbim onların mekanını da cennet eylesin. Onlara da dua ettik. Rabbim görünür görmez kazalardan cümle Müslüman alemini, kullarını korusun. Amin. Manisa Soma'dan beni izleyen tüm dostlara kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.